Hepinize selam ve sevgiler kıymetli dostlar. Bugünkü dersimizde transparan yazı nasıl yazılır onu göreceğiz. Ayrıca transparan nesne ya da objenin yapımını inceleyeceğiz. Burada bir görselimiz var. Arka plan kilidini kaldırıyoruz. Daha sonra buraya bir yazı yazacağız. Yazım aracımız burada sol tarafta, bakın araçlar bölümünde sol tarafta yatay yazım aracımız var. Buna mouse'umuzun sol kliğiyle beraber tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra böyle bir görsel geliyor. Mouse'umuzun soluyla tekrar tıklıyoruz ve buraya yazacağız. Yalnız yazımız çok küçük. Buraya gelip mouse'umuzun sol kliğiyle beraber tutuyoruz ve sağa doğru büyütüyoruz. Ve buraya uygun boyuta geldiğimiz zaman duruyoruz. Burada yazımızı yazacağımız rengimizi seçmemiz gerekiyor. Ben bunu beyaz seçmek istiyorum ve tamamı tıklıyorum. Ve buraya yazımızı yazacağız. Örneğin buraya doğayı koruyalım yazalım. Doğayı koruyalım yazımızı yazdık. Gördüğünüz üzere. Buradan çift tıklayıp mesela burada bakın şu bölümde şuraya gelip karakter bölümüne gelip buradan düzenlemeler yapabiliriz. Eğer burada açılmıyorsa sizde pencere bölümüne gelip buradan karakterleri aktif hale getirirseniz bu panel açılacaktır. Buraya gelip şu aradan bakın şu aradan buranın boyutunu arttırabiliriz. Bir miktar arttırabiliriz. Biraz daha yayabiliriz yazımızı böylelikle. Bakalım, görerek yayalım. Fazla olmasın. Ne fazla ne de az olsun. Tamamını neredeyse kaplıyor yazımız şu anda. Klavyede ok tuşlarıyla beraber şöyle ortalama bir değer olsun. Şöyle olsun. Evet, bu şekilde az daha yukarı alabiliriz isterseniz. Şu araya bırakabiliriz. Bu yazımızı buraya bıraktıktan sonra ne yapacağız? Bir tane şekil aracımız var. Bakın burada. Burada dikdörtgen aracımızı ya da yuvarlak köşeli dikdörtgen aracımızı da seçebiliriz. Çok fark etmiyor. İsterseniz bununla beraber şöyle bir yazımızı etrafını çevreleyelim. Rengimiz mavi oldu. İsterseniz buradan rengini değiştirebilirsiniz. Mouse'unuzun sol ile beraber buraya tek tıkladığınız zaman şu bölüm geliyor. Buraya tek tıklarsanız eğer buradan bir renk seçebilirsiniz. Örneğin ben seçtim ve tamamı tıkladım. Rengim değişmiş oldu. Şu bölümdeki noktalara mouse'unuzun solu ile beraber tıklarsanız ovallik verebilirsiniz. Bakın bu şekilde ovallik de verebilirsiniz. Ve tamamı tıkladım. Gördüğünüz üzere kontür kısmı da bakın tıklayıp kontürü yok sayabilirsiniz, kapatabilirsiniz. Ben kapattım bu görselde ve bu şekilde oldu.
Şimdi yazımızı üst kısmına alıyoruz. Yazımız üst kısmına gelmiş oldu. Bakın buradan biraz daha sola kaydırabiliriz. Yani bu şekilde de yapabiliriz. Görselimiz bu şekilde oldu. Şu üst yazı bölümümüz yukarıdayken klavyede kontrol tuşuna basalım. Mouse'umuzun sol kliğiyle beraber tek klik yapalım. Böylelikle bir seçim gerçekleşmiş oldu. Burayı kapatabiliriz. Alt kısma geliyoruz. Daha sonra buraya bir maske ilave ediyoruz. Gördüğünüz üzere maskemiz bu şekilde oldu. Maskemiz seçiliyken pencere kısmına gelip buradan özellikler diyoruz. Çift tıklıyorum. Aşağı iniyorum. Ters çevir diyorum. Gördüğünüz üzere bu şekilde görselimiz ters çevirmiş oluyor. İstediğimiz buydu zaten. Bunu gerçekleştirmiş olduk. Bakın bu şekilde üst kısım zaten kapalı olacak. Tasarımımız gerçekleşmiş oldu. Bunun haricinde bir de normal yazıyı transparan yapmak var. Bunu nasıl yapacağız? Örneğin herhangi bir yazı yazıyoruz tekrar yazım aracımızla beraber. Mesela buraya yazıyoruz. Süt yararlıdır. Yazım aracımızı alıyoruz ve buraya yerleştiriyoruz. Bakın burada sadece bu yazıyı nasıl transparan yapacağız? Opaklıkla yapacağız. Burada bulunan opaklık bölümünü hafif sola doğru kaydırdığımız zaman yazımız biraz daha şeffaflaşacaktır. Arka planda görsellerimiz bu şekilde görünüyor. Gördüğünüz üzere. Koyu renklerde eğer beyaz yaparsanız arka planın koyu olması daha avantaj sağlayacaktır size. Örneğin buraya gelip isterseniz bu bölümü biraz daha koyultabiliriz. Bunu nasıl yapacağız? Mesela bu bölüme geliyoruz. Universal renk konularına geliyoruz. Buradan düzeyleri açıyoruz ve düzeylerde burayı koyultuyoruz. Sadece o katmanın etkilemesi için de burada Clipping Mask işaretini tıklıyoruz. Görüyorsunuz. Koyultmuş olduk. Arka planı, fonu koyultmuş olduk böylelikle. Buradan da bir ayar yapabilirsiniz yine. Şu uygundur bizim için. Tekrar yazı olan bölümümüze geliyoruz. Süt yararlıdır bölümümüze geliyoruz ve buradan opaklığımızı biraz daha bir miktar daha düşürüyoruz. Ve transparan yazımız bu şekilde oluşmuş oldu. Ve buraya obje nasıl kullanacağız? Objede de aynı mantık var. Mesela buradan inek objemizi PNG formatında olan inek objemizi alıyoruz. Bunu internetten indirmek için arama çubuğuna, Google ya da Yandex arama çubuğuna İngilizce ya da Türkçe inek yazıp yanına .png, PNG yazarsanız ve arama tuşuna basarsanız bazıları siteye yönlendirme istiyor. Yani tam transparanlıkla indirmek istiyorsanız siteden indirmeniz gerekiyor. Bunu unutmayın. Normal indirirseniz arka planı saçma oluyor. Böyle bu şekilde oluyor. Gerçekten transparan olmuyor. Bu gerçekten transparan bir görsel. Onun için siteden üzerinden indirmenizde fayda var. Buraya getiriyorum görseli, buraya bırakıyorum.
Yazımı biraz daha şu tarafa kaydırıyorum. Görselim burada. Bunu da biraz daha şeffaf yapmak istiyorsak görselimizin olduğu katmana geliyoruz ve buradan tekrar opaklığımızı bir miktar düşürüyoruz ve böylelikle şeffaflığı elde ediyoruz. Yani görsellerde şeffaflık elde etmek bu kadar kolay. Üst kısma bir şekil çizmeniz gerekiyor mesela. Şöyle bir şekil çizeceksiniz ve bunun bu bölümü farklı bir renkte yapacaksınız. Örneğin ben bunu atıyorum, yeşil renk yaptım ve bunun şeffaflığını azaltmak istiyorum. Bunu nasıl yapacağım? Tabii ki kolay bu da. Bu şekil görseline gelip buradan opaklığını düşürüp böyle bir etki elde edebiliyorsunuz. Bunları zaten çok görmüşsünüzdür reklam broşürlerinde. Siz de bunu bu şekilde yaparak bu şeffaflığı elde edebilirsiniz. Bugünkü çalışmamızda transparan yazı yazmayı, PNG formatındaki nesnelere transparanlık vermeyi, yazıya transparanlık vermeyi işledik. Bir dahaki derslerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.